Bu da köyün delisi. Köyün delisi arkadaşlar. Aa, sen orada ne yapıyorsun ya? Buraya bakıyor. Ana lan öyle nasıl bir kedi sesi? Neyse arkadaşlar, şu koltuğuma şöyle bir oturayım ya. Bakayım hala. Bana oradan bakıyor. Arkadaşlar bu işler böyle. Hala miyavlıyor, şu miyavlıyor, şunun uykusu geldi. Bakma lan, ne bakıyorsun? Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim, bizim köpeğin gözü görmüyor. Ama sesi çok kalın arkadaşlar. Buna lan böyle balta gibi. Lan buradan git. Ben videoda mıydım ya? Nereden geliyor lan ses? Tövbe yarabbim. Bu ses bende nereden geliyor diyorum. Arkadaşlar kedi çatıya çıkmış ya. Haberim yok. Sen oraya nasıl çıktın? İşte önce şuradan tırmanmış, sonra böyle çıkmış gelmiş gelmiş. Sen buraya nasıl geldin? Bak birisi de geliyordu. Yine azdılar bunlar ya. Sen orada ne yapıyorsun? Kafama düşsen ne olacak? Ah bir şu sepetin içine düşsen. Olur inşallah.